Metin2 Zephyr'ın 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hız kesmeden videolarımıza ve yayınlarımıza devam ediyoruz. Videoya şöyle güzel bir like artı hype atarsak beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Dostlar en son bölümde 95 level olmuştuk. Bu bölümde ormana gireceğiz. Bakalım simyaları düzeltmeye çalışacağız. Güzel bir şeyler olacak. Eğlenceli bir bölüm olacak inşallah. Sunucu bu arada yeni açıldı. 3.5. günündeyiz. Sunucu kalıcı sunucu. Girişler ücretsiz oluyor. Oynamak isteyen arkadaşlar varsa, sıfırdan başlamak isteyen arkadaşlar varsa açıklama ve yorumlar kısmında Metin2 Official güvenilir kayıt linkimiz mevcut. Oradan kayıt olup indirip güvenilir bir şekilde gelip oynayabilirsiniz. Metin 2 app alımlarınız için de sponsorumuz Dijipin'den güvenilir bir şekilde Metin 2 app alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle suramda 32 tane antik elmas var. Ayrıca pazar hesabıma vereceğim ekranları. Pazar hesabında da bayağı bir güzel bir şeyler var arkadaşlar. Onları hemen sizlere göstermek istiyorum. Pazar hesabımızda arkadaşlar şöyle full enderler var. Bir önceki bölümden demiştik ya 50.000 epik kor açılacak diye. O 50.000 epik korlar açıldı. Şöyle enderleri gelinildi. Bu enderleri de antika yaptıktan sonra size sonucunu göstereceğim. Bayağı benim de efsane bir elmas var. Ticaretle topladım. Bayağı bir mitsi elmas var. Burada ciddi bir yatırım yatıyor arkadaşlar. Sunucun da 3.5. günündeyiz yani 4 gün dolmadı. Yani sunucuda oynayanlar bilir. Burada sağlam bir yatırım var. Bakalım inşallah güzel bir sonuçlar alacağız. İlk önce hesabı ormanlık dizeceğiz. Hesabı ormana götüreceğiz. Çıtırdan levelini kasarken biz de burada çarın simyalarını ayarlamaya çalışacağız. Ufaktan ticaretimizi falan çevireceğiz. Bakalım neler olacak, bizi neler bekliyor. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada ormanlık itemler derken zaten hatırlıyorsunuz sanırım ikinci bölümde şöyle bir kask yapmıştık. Güzel bir kasktı. 15 rüzgarı 20 şeytanı vardı. Doğrudan zaten bunu kullanarak gideceğiz. Kask yapmayacağız yani, onu göstermek istiyorum. İşte zırhımızı, efendime söyleyeyim bileziğimizi, kolyemizi, ayakkabımızı falan değişeceğiz tabii ki de. Kalkan küpe kalacak. O şekilde ilerleyeceğiz. Zaten şimdi halledeceğiz. Kostümler falan da değişecek tabii. Şöyle bir kostüm zırhı buldum. 15 şimşek, 15 rüzgarlı bir haftalık 20 M'ye. Düz 15 rüzgarları ya da düz 15 şimşeklileri de bu fiyat. Hem Zodyak'ta hem ormanda bizi götürür, idare eder. Yani iki tane 20 M'lik kostüm alacağına bir tane şöyle 20 M'ye çözeriz dedim. Doğrudan bunu çekiyorum. 115 rüzgarlı kostüm kafalıkları da zaten 10M 15M civarında. Şöyle 10 ok savuşturmalı buldum. Bayağı bir baktım. Dünyalarca kostüm kafalığı var pazarda. Bayağı zor oldu bakmak. En azından 10 ok savuşturma biraz işe yarayan bir efsun olduğu için hani yanı boş olmasındansa bunu tercih edeceğim. Şöyle 15 rüzgar 10 ok savuşturmayı alalım. Keşke yanına şeytanlı bulabilseydim ama şeytanlar 100M'ye kadar dayanmış vaziyette. Ona bütçemiz yetmeyeceği için şimdilik böyle güzel bir şekilde hallettik. Abi kostüm silah fişini de hazır alayım dedim. Hiç kendimi riske atmayayım çünkü şu anda yank sıkıntısı var sunucuda. Üzerimizde de fazla para yok. Şöyle hem 1500 EP hem 20 şeytanlı bir tane silah fişi buldum. HP de önemli çünkü şimdi zırha HP gelmez, ne bileyim kolye 10 kritik gelir HP gelmez. Ayakkabıya 10 kritik gelir HP gelmez gibi gibi. Bileziğe keza aynı şekilde HP eksiğimiz olurdu. Kostümde de yok zaten. O yüzden şöyle 1500 EP 20 şeytanlı buldum. Zaten fiyatlar da düz 20 şeytanlar 15M'den aşağı değildi. Yani aralarındaki en iyi alınabilecek silah fişini de aldık arkadaşlar. Bu arada bir adet artı 7 kara büyü ihtiyacımız var.
Kendim düşürmeye geldim. Artı 3 hız taşı düştü bu arada. İnanılmaz para ediyor. Süper, oradan bir kar geldi. Ama artı 7 kara büyüyü düşüremedik. Bakalım birkaç metin daha keseceğim. Umarım hızlı bir şekilde elde ederiz. Arkadaşlar bir metin daha kestim ve bundan istediğimizi aldık. Artı 2 canavardan koruyan taş düşmüş. O da bu arada para ediyor. Yeşil fasulye düşmüş. Artı 7 kara büyümüz geldi. Kutsama kağıdı var vesaire vesaire. Şunları da toplayalım. Şöyle posta kutusundan bir kardeşimiz bize şöyle hediyeler göndermiş. Teşekkür ederiz. Burası fena bayık. Az da olsa işin görülsün demiş. Video izliyorsa buradan kendisine selamlar. Şimdi gördüm posta kutusunu. Bir adet Efso yeşim, bir adet antika yeşim, bir adet antika grena, bir adet kırmızı iksir, bir adet mavi iksir. 200 enerji parçası, 21 tane de kutsama kağıdı göndermiş. Onları da şöyle kabul edelim. Buradan kendisine de teşekkürlerimizi iletelim. Hadi bakalım düz 15 rüzgar gelsin. Zırhı direkt bir 15 efsun yapalım. Ne 15 ya, 5 efsun, aklım 15 efsuna nereden gittiyse. Şöyle 5. 1000 EP geldi lan arttırma kağıdıyla. Allah Allah. 1000 HP, 1000 HP geldi. Çok iyi, çok iyi ama değişeceğiz. Değişeceğiz abi. Geçelim. Geçelim. Geç. Ne geldi buna? 10 şimşek, 10 CP absorbe. Aslında var ya, aklımda bir efsun var. O gelirse bir farklı bir şey de yapabilirim. Ama gelirse tabi. Geç abi. 15 şimşek, 500 EP. Geç. Geç. Bir efsun var aklımda. Yakalarsam belki onda kalırım. 15 rüzgar harici. Efsunlar çok kötü gelmiyor mu bu arada ya? 3, 5, 3, 5. Sanki ne şey... Haydi. Haydi haydi haydi. Ama hipi nerede? Hip absorbe nerede? Ama yine de iyi yani. 50 STR var. Boru değil. Kalsın aga, 50 STR iyidir. 50 STR iyidir. Ben altın bezeli alalım şöyle tek efsunu. Bunu artı 6'ya basacağız. Bir tane de gümüş kolye alalım. Belki 7'ye de basabilirim bu arada. Evet, bir tane de 15 liralık gümüş kolye alayım. Onu da bakayım bir efsunu varsa hani bir efsunu alayım. Zaten aynı para. Arttırma atacağım için var. Şöyle 500K'dan aldık. Kolyeyi de bırakacağız çünkü kırmızı domuz kurdeleler pahalı. Ayakkabıyı 8'e bastım. Malzemesi ucuz. Şöyle bir de 9'a deneyeyim dedim. Bakarsın tekte 9 olur. Aha! Ayakkabı tekte 9. Hayda! Hareket hızı da önemli. Hareket hızı da önemli. Güzel. Güzel abi, güzel. Süper oldu bu. Bunlara düz 10 kritik. Şuna da işte güzel bir şey yakalarsak bu işi çözeceğiz. Hemen şunları 5'leyelim. Seriden bir 5 efsun olsunlar. Artık bakmıyorum. Kaç tane geçti. Kaç tane yandı. Şeyimi bozuyor. Psikolojimi bozuyor. Küreler seri geçsin de küreleri tek attı bak. Bak küreleri tek attı. İyi ki ekstra küre çekmemişiz. Arttırmaları da tek dedi. Hadi sen lütfen bana bir tekrar küre çektirme. Çok iyisin lan. Harbi çok iyisin. Kral düz 10 kritik. Düz 10 kritik istiyorum. Düz 10 kritik. Ne geldi lan buna? Değişik bir şeyler geldi. Geç. 20 XP bonus. Hayda.
Ok savuşturması falan da varmış. Olmaz. Olmaz hoca, 10 kritiksiz item çöpe gider. 10 kritik. 1500 EP 10 ok savuşturma. Var mı arttıran? Abi ne oluyor bugün, iyi mi ya? Bugün iyi mi diyorsunuz? Ya zehir mi efsunlasam? Bak bir dakika, bir gaza geliyorum. Zırh, ayakkabı. Ya bir şey diyeceğim bak, zehir efsunlayabilirim bu arada şu anda. Zehir bir şey vibe'ı veriyor şu an bana. Hani efsunla beni vibe'ı veriyor. Neyse kolyede bakalım, bu tarz bir şey gelirse bilezikte falan o yola gidebilirim ben büyük ihtimalle. O yola gidebilirim. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım ben. Oha. Oha. <laughs> Hayda tek. Oğlum ne kadar hızlı geliyor. Ne kadar hızlı geliyor. Abi ne kadar hızlı geliyor görüyor musunuz? Abi inanılmaz başladık. İnanılmaz. İnşallah şu cennetin gözü bilezikte de aynı performansı devam ettirirsin. Sana güveniyoruz. Sana inanıyoruz. Sana inancımız tam. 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 Hadi gelsin. Lütfen para edecek değişecek bir şey gelme. Tekrar bilezik efsunlamak istemiyorum kral. 15 rüzgar, 20 şeytan falan filan. Bir şeyler falan gel. Bir şeyler falan gel. İyi olur. 20 şeytanı var. Yanına bir haltı yok. 10 büyü. 10 ip absorbe var. Geçelim. Etmez. Vallahi bileziğe de 15 rüzgar. 20 şeytan, yanına da bir boklar gelirse kafayı yerim. Hadi gelsin artık buna da bir şeyler. Umarım gelir. Ya bu elementi dandik spor, bu olmaz. Oo, 10 yarı var. 10 yarılı efsunlar da bu arada kritik olabilir. Tabi yanları da önemli bunda. Böyle bir şeyler de gelebilir. Neden olmasın? Ya şans. Bilezikte de uçurabilir bize oyun. Hiç belli olmaz bu işler. Hayda. Şeytan olsa 20 şeytan olsa bir ihtimal. Bir ihtimaldi. Ama öyle 5 para etmez şeytansız. Element de bozuktu. Şöyle geçelim. Büyü var. Geç. Bilezik de hadi ya. Hadi be bilezik be. Yaparsın bu sporu. Vallahi çok güzel şanslıyız. Bilmiyorum yani. Bir şey oldum, böyle bir gaza geldim şans konusunda. Bilezik bakalım ne olacak. Biraz zorlayacak gibi ama hayırlısı. Bunları atayım çünkü bu çarın biraz efsun şansı iyi. Belki sizin şansınıza abi yok. Yok abi, ben kafayı yiyeceğim. Vallahi ben kafayı yiyeceğim. Gelen efsuna bak. Ananı satayım. Ananı satayım, gelen efsuna bak. Zodyak canavarı geldi. Ananı satayım, gelen efsuna bak. Hayda. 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 Gelen efsuna bak. Oğlum bu ne böyle? Vallahi Zodyak canavarı yakaladım lan. Şu an şansım iyi gittiği için zehiri efsun atmak istiyorum. Şöyle bir bozuk 5 efsun zehirim var. Yani zor bir ihtimal ama çok iyi gidiyor yani şansımda. Denemek istedim. Ne bileyim, bir belki gelir. 25 orti geldi. Yok. 25 orti olmaz.
Ya ver işte bir kere de be. Bir kere de bana ver ya. Herkese verdin, bir kere de bize denk gel ya. Hadi be. 27 ort geç. 21 olmaz. 26 geç. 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 Lan kral hadi bir 59 58 falan bir şey versen var ya. Anasını satayım, kafayı yerim burada ya. Geç. Geç. Yine umutlar tükenmeye başladı. Umutlar tükenmeye başladı beyler. Sanırım olmayacak ya. Evet, olmadı. O zaman şöyle bir başka bileziği atalım. Zaten bu değişmelik sayılır. Çok bir para etmiyor. Şeytan 10 olduğu için. Yani istediğimizi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Rüzgar, şeytan. Rüzgar, şeytan istiyoruz. Umarım yakalarız. Ne geldi buna? Geç bunu. Geç. 20 şeytana %100 ihtiyaç var. Hadi en kötü 10 şeytana ihtiyaç var. Çünkü hasar çok düşük kalıyor diğer türlü. Yani itemler de vesaire de çok şu an iyi olmadığı için bir şekilde hasarı yüksek tutmak gerekiyor. O yüzden hasarı oynamak lazım birazcık. 10 rüzgar var, geçtim. Geçtim. Neyse bunu getireceğim, geleceğim ya. Bu biraz yoracak gibi. Bilezikte şöyle bir şey getirdik artık. Kaldık gelmiyor. 10 rüzgar 20 şeytan. Yapacak bir şey yok. Artık HP'de olmayıversin. Ne yapalım? Sağlık olsun. Can sağlığı dedik. Biraz da Efsun indirmiştim. George'u da atıyordum. Bunları da zehire deneyeceğim tekrardan. Ya şu zehirde artık bir kere de benim yüzüm gülebilir mi ya? Ne olacak bir 45 üstü bir şey versen. Bir kere de bizim yüzümüz gülsün be kral. Bu ne? 10 kritik. Hayda. 28 ort geldi ya. 10 kritik de olmaz ki. 21 ort 10 kritik. Geç. Geç. Yok agalar ya. Zehir hakikaten bizi bitirdi ya. Bu sunucuda bizi bitiren item zehir kılıcı oldu ya. O yanarım yanarım ona yanarım. Gelmiyor abi. Daha gerçekten atmayacağım. Cidden gelmiyor. Gelmiyor yani. Dünyanın hepini yedi, gelmiyor. Şimdi çarı dizdik. Şeytan şimşek oranına bir bakalım. Ormana göre hani ayarladık ki itemleri falan vesaire. Bir oranlarımızı kontrol edelim öncelikle. Abi şeytanımızı 95 yaptık. Yeterli olur diye düşünüyorum. Gayet iyi yapmışız. Simyamızı da yakalım bu arada. Simyamız da tabi açık kasılacağı için şeytan 104'e yükseldi. 104 şeytan oldu. Simyamız açıkken. Çünkü ametistimiz de var. Doğru. 104 şeytanımız var. Rüzgarımıza bakalım. Rüzgarımız kaç? Rüzgarımız da 98. Surayız abi, yeter.
Yeter. Gayet yeter. Bak bileziğe 15 rüzgar gelseymiş bunu da 100 üstüne çıkarmış olacakmışız. Gelmedi. Olsun, 98 iyidir. Surayız sonuçta. Evet, hadi bakalım simyalara da başlayalım artık ufaktan. Yakarak başladık hoca. Biraz totemle gideceğiz. İnşallah güzel bir sonuç verirsin be şu güzel kardeşine. Bir kıyak yap be simyacı. Bir kıyak yap be simyacı. Simyacı, simyacı. Adamın dibidir simyacı. Çok severim dedemi. Hadi simyacı, bak sana şiir bile yazıyorum. Ayaküstü latife diyorum. Yani güzellikler yapacaksın. Kırmayacaksın sen de bizi. Hadi simyacım benim. Olsun, olur. Kaldığımız yerden devam. Şöyle yakarak başlama lütfen. Geçirerek devam et. Güzel. Olur. Olamaz. Bir aç kapa gelir abi. Bir aç kapa gelir. Buralar önemli. Buralar kritik arkadaşlar. Ya yaktım hep üst üste yakardı. Güzel. İyi, Allah'tan geçirmiş. Totalde bir 2, 4, 6, 8, 10 efso. İyidir. İyidir. İyidir hocam. Evet, ikinci part 32 Antika'ya başladık. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Gazamız mübarek ola yiğitlerim. Haydi be simyacı be. Göster gücünü be. Haydi simya, haydi simya. Tabii hepsini geçirmeni beklemiyorum ama hepsini yakmanı da beklemiyorum. O yüzden bana bir güzellik yapmanı bütün kalbi duygularımla istiyorum. İstiyorum, istiyorum. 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 Kaç tane gelmiş? Bu sefer daha iyi gelmiş. 12 tane gelmiş. Diğerinden daha iyi. Güzel. 10 numara. Evet. Son antika elmaslar. Onlar da George'du arkadaşlar. Onları da basacağız. Sonra bir toplayacağız, birleştireceğiz. Totale bakacağız. Son antika elmaslar da o zaman üste gitsin hoca. Üste gitsin. Şöyle geldi bir tane. Ne kadar gelirse kârdır hocam. Ne kadar gelirse kârdır. Bol bol gelmesi dileğiyle. Ya bak yaktı mı? Üst üste cidden yakıyor abi. Cidden yakıyor. Bu kadar efsu elmas bu çarda var. 8, 16, 24 değil mi? 2, 4, 6, 8, 8, 16, 24. Pardon. Efsu elmas bu hesapta var. Abi toplamda şöyle bakalım. 24 ondaydı. Şöyle 30. Pardon 24'tü değil mi? 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36 efso. 36 efso var. 36 efso ve toplamda 10 mitsi bir parlak. Hadi bakalım. Gazamız mübarek ola. Daha bu arada çok simya var arkadaşlar. O kadar çok simya var ki daha üste gidecek. Beyler 32 tane efso elması bu hesaba aktardım. Bu arada George'u bakayım bir 4 tane de artmış. Onları da alırız. Sorun değil. Şöyle birinci mitsimi vurdum. Birinci mitsiyi yakarak başladık. İkinci mitsiyi geçirdi. Güzel. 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 Lütfen böyle iyi bir şekilde devam edelim. Güzel bir şekilde devam etsin bakalım. Hiç üzerimde mitsi yoktu bu arada. Hiç üstümde mitsi yoktu. Sıfır mitsiyle başladık. Bakalım neler olacak. Bakalım neler olacak. Birlikte göreceğiz. Her şey birazdan gün yüzüne çıkacak. Hadi bakayım.
Hadi bakayım kral. Hadi bakalım kral. Ver bakalım kral. Al bakalım kral. Artanları da yukarı doğru gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Çok güzel. Olabilir. Olamaz. Olmamalı. Tabağın kenarında kalmamalı. Toplamda 8, 11 tane elmas gelmiş arkadaşlar. Evet. Yorumları alalım. Ulan hiç 6'da 6 gelmemiş. Çift 5 hiç yok ha. 3 tane 5 koymalı var. Bunlara bir bakalım hele. Bir piyasaya bakayım. 5 koymalar atmalık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Zaten bunlar fake pazar bu arada. Hazırlanıyor. 5 koymalar atmalık şu anda. O yüzden onlar da üste gidilecek. Evet. Onlar da üste gidiyor. Evet. Bu arada bir tane de parlağımız var. O diğer matlar hariç. Onları şimdi aktaracağız. Şöyle bir şey yapacağız. Bunda 4 tane efsu artmıştı. Onları da ben bir üste gideyim arkadaşlar. Direkt George'dan. Gelse güzel olur bir mitsi daha. İyi bari bir mitsi daha geldi. Bari 6'da 6 gelsin. Para etsin. Geldim üstüne. Tek tek açmış. 5 gelseydi 6'da 6'ydı. Evet dostlar, son durum bu. Son durum bu. 2 günün uğraşı karşılığında son durum bu. Bakalım neler olacak. Hepsi atmalık bu arada. Hiç 6'da 6 yok aralarında. Hepsi atmalık. Bakalım neler yaşanacak. Arkadaşlar geldik o kritik ana. 2 gündür 3 gündür uğraşıyoruz bunun için. Bakalım neler yaşanacak. Umarım gazamız mübarek olur. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi. Haydi bakalım. Her zamanki totemlerimizle. Şöyle 1'de 1. Şöyle 2'de 2. Olur. Bir tane yanabilir. Bir tane yanabilir. Okey. Kaldığımız yerden devam magalar. Devam. Kaldığımız yerden tam gaz devam. Hadi bakalım. Haydi. Tamam. Okey. Anlıyorum. Anlıyorum. Bir şey gelmemiş bu arada. Tekrar geldik bakalım. Totemli gidiyorum. Dediğim gibi sıkıntı burası. Buralar biraz sıkıntılı bölgeler. Okey. Şöyle. Yok. Totem de bozuldu. Evet. Kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Hadi bakayım. Güzel. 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 Çok güzel. Son bir tane kaldı. Onu da basalım. Bakalım bu da parlak gelir miydi? Şöyle. Güzel. Güzel. Çok güzel. Bunların efsunlarına bakayım. Duvar. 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 Totalde şu anda 6 tane duvar var arkadaşlar. Şöyle. 6 duvar mevcut. Başlıyoruz arkadaşlar. Bunlar bir dursun. En son bunları gideriz. Yani belki baktık piyasadan da eşlerini bulamadım ama belki edebilir. Belki ihtiyaç kalmaz. Belki iyi gider her şey. Bakalım neler olacak bilmiyorum. Bakalım neler olacak. Şöyle birinci terto. Of yapma ya. Kanka çok para ya şu an. Geldik tekrardan. Köy yapalım dedik.
Tekrardan geldik. Köy yapalım dedik. Oh, çok şükür yarabbim. Çok şükür. Çok şükür. Allah'ım sana şükürler olsun yarabbim. Sana şükürler olsun. Oh. Geliyor mu gelmekte olan, geliyor mu gelmekte olan görelim arkadaşlar. Görelim, görelim, görelim. Görelim, görelim, görelim. Yapma be. Ya yapma be. Ulan yapma be. Ulan büyük patladık ya. Oo yoş. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Buradan devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İnşallah patlamayız. Hadi bakayım. Çok iyi gitmiştik. Uf, yine geldi. Yine geldi. Yine geldi. Yine geldi bir tane daha. Hadi oğlum be. Oh Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi bu da yansaydı ağlardım ha. Hakikaten ağlardım. 30 yaşında adamım, ağlardım yani. Vallahi ağlardım. Beyler Efsun tahminlerini alayım. Efsun tahminlerini alalım. Ellerim üşüdü ya. Hava sıcak, ellerim üşüdü. Yani şekerim mi düştü? Bir şeyler mi oldu? Bir şeyler yaşıyorum şu an vücut. Vücutsal dengem yerinde değil. 6'da 6 kusursuz yakut bastık. Bakalım Miko Elmas'ta ne olacak? Bakalım neler yaşanacak. Şöyle geldim üstüne. Çift 5 büyü STR. 6'da 6 geliyor. 6'da 6 geliyor. Çift 5 büyü STR geliyor. 6'da 6. 6'da 6. 6'da 6. 6'da 6. 6'da 6. 6'da 6. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hayda. O zaman. Dostlar bunu satacağız yani. Büyü STR çünkü sırada iş yapmıyor. Büyü saldan daha iyi para ediyor. Bize tek beç koymalı yeter. Bunu beç koymalının alırız birinden. Bunu veririz. Üzerine item takası alırız. Simya alırız. Ya da işte bunu satarız, düz 5 koymalı alırız daha uygun fiyata. O yüzden bunu hani takarsak yazık olur. Biz düz 5 koymalıyla bunu ya takaslayacağız ya bunu satacağız ya öyle alacağız. Onu gösterelim. Pazar çarı aktardık. Surayı artık götüreceğiz. Suranın şansını kullandık.
Şöyle seyise geldim. Zırhlat kitabı bitmedi mi dedik. 55 dakika diyor. Neyse tamam, alırız bunu sonra. Evet, ormana giriş yapılmıştır an itibariyle. Bekçiyi de kolay bulduk Allah'tan. Şuraya tecimizi mecimizi takalım. İlk orman metnimizi keselim. Yabilerimizi falan da aldık arkadaşlar. Bakalım bir nasıl bir performans sergileyecek hesap. Böyle ilk metnimize dalalım bakalım. Bir XP oranımıza bakalım. Yüzde kaç gelecek bir metinden. Şu an 1.12'de başladım metni kesmeye. Tabi metni yavaş kesiyor elimiz kötü olduğu için. 1.12'den başladık. Otomatik avda kasarız genelde. Bir metinden ne kadar XP geldiğini sadece merak ediyorum. Onun için bir deneyeceğim. Toplamda 1.22'den 1.89'a, yani 0.70 civarı bir şey mi yapıyor? O civarda bir şeyler. O civarda bir şeyler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arada havuzlar bomboş. Daha 3. 4. gün sunucunun. Havuzlar bomboş. Burada böyle rahat rahat kasacağız hesabı. Şuradan bir metin taşını da iptal edelim ki Paskalya metinlerine dalmasın. Rahat rahat kasılsın. Şöyle bir bıraktık mı bakalım. Performansını göreyim bakayım bir. Canı gidecek mi? Nasıl vuruyor slotlara falan. Güzel abi, güzel. Yani iyi vuruyor bu arada. Gayet iyi. 10k falan vuruyor. Temiz vuruyor. Eli de değiştireceğiz daha. Simyalar da değişecek. Daha bayağı yükselir. Daha artar bu. Artar. Videoyu bitirecektim arkadaşlar. Şöyle bir şey göstermek istedim sizlere. Hileciye bakar mısınız? 108 level olmuş. Büyülü ormanda. Büyülü ormanda çar yok. Hileci 108 level olmuş ya. 109 oldu hatta. Hatta 109 oldu. Bir levelde atladı. Yani sıralamada hileci var. Belki de ilk 3'tedir bu. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Şuna bakar mısın? Gerçekten şaka gibi. Yani ben çarı burada kasıyordum. Bir baktım hileci burada. Şok oldum ya. Gerçekten şok oldum. Neyse artık bu videoyu burada kapatalım artık. Başka bir yer bulacağım. Orada kasılacağım. İzleyen herkese teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.